Bugün arkadaşlar iki boyutlu Minecraft oynuyoruz. Yanımda böyle bir kafa var. Şöyle
Kamerayı göremiyorum. Nerede?
havada.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> beraber Meksikan Minecraft oynuyoruz.
Lan bir dakika. Heh.
Chinese Edition oynuyoruz. Hazır mıyız?
Hayır.
Ben de öyle diyecektim. Chinese Minecraft.
Ya yine buton bug'a gir. Ya buton bozuyor.
Timed out ne ya? Kanka o butona bastın, dünyayı full sıfırladın, geri başlattın dünyayı.
Buton bozuyor ya. <laughs> Harbi.
Vallahi yeniden şey yaptı, generate dedin.
Devam edelim. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Burada bir daha papağan var. Tek yemedi tüh. Kanka hızlıca başlayalım bence, iki boyut iyi değil çünkü.
Karpuz var, ben bunu alacağım.
Arkadaşlar bunu da piksel, dur. Bunu mikrofon kapatıp söylemem lazım. Bu map'te arkadaşlar Piksel Kurt'tan öneri olarak aldım.
Kanka sen ta nereye gittin?
Buradan ona da selam olsun.
Ya, sen mikrofonu kapattın,
Ben kanalıma şey yaparım.
bende de gitti.
Onun kanalını buraya şimdi koyarım. Kart olarak. Ben sesi açayım da. Tam geldim. Ben de odun kasayım dur.
O şöyle ben yanlış bir şey yapıyorum ya. Ben ne yapıyorum ya? Bu ne ya?
Ne?
Biz nerelere geldik?
Jungle galiba.
Bambo, bambo ne ya? Bambu, pardon.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Kanka burada vurma kanka. Aa, bu şey mi, oyuncu mu? Yo, tipinden bir şey benzemiyor.
Yo bu benim. Vurduğum için pardon. Şimdi istesem seni öldürürdüm.
Bambuyu alınca ayaklandı lan.
İşte sevmediğim bir odun tarzı geldi tam karşıma.
Bambuya bak. Gel lan.
Bu ne ya?
Heh, iyi. Şuradan kanka gel bir yere doğru yağdıralım diyeceğim, sen yağdırmışsın zaten.
Ben dümdüz gidiyorum.
Zaten yapacağımız bir şey yok.
Oh yeah, bambu. Niye alıyorum ki ben bunları acaba?
Ah! Drop giriyor ya. Ya dur şu çanklar. Ya ne yapacağım 15 tane.
Bir lag giriyor bir anda ya.
Ha, çanklarını kıs. Ha.
Kanka o bana da oluyor ha. Çank.
Eyvah. Kanka.
Manhunt mı yapsak ya bu Adal'ın yaptığı gibi şurada.
Al.
Hamza'yı da alak, siz ikiniz beni öldürün.
Bilmem.
Biraz taş eşyalar yapma zamanı. Şöyle.
Ben de iniyorum. Yağdırıyorum ben de.
Ha, az da değil ha, çok. 1 milyon tane demir var burada.
Bakayım ya.
Bunu nasıl koymuşlar böyle? Hiç gerçekçi değil.
Dur bak. <laughs> Gerçekçi olunmaz zaten.
Bir dakika dur, toplayayım hepsini söyleyeceğim sayısını.
Adam map'i elle yapmış. Dur.
Şu an bir tane yerden kaç demir çıktı biliyor musun? Hala da çıkıyor.
Kaç?
Şu an 16, 15 tane var bende şu an, 16 oldu.
Elmas.
16 toplam.
Maşallah. Kanka bu arada gece oluyor. Biz buraya direkt yağdıralım. Ev yapalım. Ben buraya bayağı uzun bir yer yaptım.
<clears throat> İki boyutlu Minecraft'tayız. Ev yapalım derken.
<clears throat> Yer altına.
<clears throat>
Kanka bak aslında ben iyi yerdeyim ya. Pandanın altındayım. Ben şu an buraya ev yapmalık yaptım.
Kanka
Bana bayağı merdiven lazım.
Minecraft ama maviye basamıyorum.
Lan sen nereden geldin? Dur.
Yukarıdan. TP atıyorum.
Şöyle.
<chuckles> Minecraft ama mavi renge basamıyorum. Evet, görünüşe göre canlandım ve <chuckles> Oo, bura nereye gidiyor?
Şöyle bir de tuzak kapısı yapam da. Çekil bakalım.
Bir dakika, iki tane mi crafting table var, bana mı öyle geliyor?
Evet. Onun başkası
Bre, birisi benim miydi yoksa?
galiba. Kanka burayı bloklasam neyse şu dursun.
Aynen. Şunların hepsini.
Kanka bence buraya ne yapsak ya?
Aynen.
Hiçbir şeyimiz yok.
Bana bir kömür lazım.
Yemek var işte ise. O sulu sulu karpuz.
Al sana base.
Kanka gel şu yan tarafları da kıralım.
Evet.
Daha iyi oluyor.
Yan Biz böyle devam etsek bütün dünyayı kıracağız herhalde.
Hani iki boyutlu ya. İki tane blok kısmını kırak işte.
İki kişilik hardcore serisi çekmemiz lazım bence.
Kişilik.
Acayip mük olur.
Hardcore'da şey.
Bir dakika. Şu
Hardcore iki boyutlu Minecraft.
kulaklığın sesini bir kısayım, kulağıma takayım. Yoksa hoparlördü.
Ben bayağı bir taş kaldı.
Hoparlör modu.
Sen nereye gittin?
Ben de
Vallahi gittim.
göremiyordum. Ben parlaklık kısıkmış. Şimdi ne biçim açıldı rengi. Bir ciddiyim, acayip bir ışık var. Bak.
La vardır kanka bir yerde. İlla ki vardır bir yerde.
Yok işte.
Lan.
Lav bildiğin yanlarda o zaman.
What the Kanka bir tane iskeletin yayı bir yerden girdi çıktı. Ne oluyor lan? Herobrine mi?
Ha!
Aa.
Lan lava doğru direkt girdim.
Çok mob var ya. Sen gelsene. Gel gel.
Şimdi şunu keşfettim.
Gel.
Burada lav var.
Sen de gel. Var mı lan başka yer?
Ha iyi. Lan o neydi? Ha.
Şimdi fark ettim, buraya adım atma.
Allah. Ya burayı kapat.
Birinci kural, buraya adım atma, lav var.
Lan. Ya ben buraya nasıl düşüyorum? Bir dakika. Kanka öyle.
Be.
Hayır.
Yani şu crafting'i al. Şunları kaz.
Kapat kapat kapat. Ih. Heh, sonunda. Dur geliyorum.
Yün var yanda. Ben anlamıyorum. Bu yünler ne acaba?
Kanka orada yakında creeper var da sen başka bir alemdesin herhalde. Ben senin yanına inmeye çalışıyorum. Gel bakayım. Patla.
O ne?
Dermiş. Patlama.
Ha, sen geliyorsun.
Patlama. Aha geliyorum. Zınk.
Şurada
Peki enayi.
ismini görmüyorum ben. Aa gördüm, aşağı kaz direkt.
Gör. Aynen aynen.
Dümdüz aşağı kaz.
Dümdüz aşağı mı?
Ben kanka adamı görmedin mi? Ben kazdım yarısını.
Ana.
Ha, sen burada mısın?
Aha.
Bir gariban ölüyor. Bu ne lan, Bedrock?
Kanka aklıma ne geldi biliyor musun? <laughs> İki boyutta minecart yapma.
Kanka Bedrock. Bedrock seviyesindeyiz ve yeni mineshaft çıkıyor. Bu nasıl bir şans?
Kanka bu yapımcı şansı.
Abi bana geldi birkaç tane, al.
Kanka şey roller coaster yapabilirsin.
Yapabiliriz aynı. İki boyutlu <laughs> Minecraft roller coaster dünyada ilk.
<laughs> Zaten daha kolay ya, her yer dümdüz ya. <laughs> Daha kolay işte.
Hiç yapanlar mıdır acaba?
Biz yaparsak belki 100K izlenme. <laughs>
İlk. Dünyada bir ilk.
İki boyutlu Minecraft my roller coaster.
İki tane et parçası iki boyutlu Minecraft'ta roller coaster yapıyor.
<laughs> Kanka bu arada eğer şey bulursak neydi adı?
Yes.
Şey çöl piramidi bulursak eğer şey oluyor. O TNT'li kısım oluyor. Hani şey var.
O zaman biz direkt ölürüz yani. Atlayacak yerimiz olmadığına göre.
Ben onu bir tane YouTuber'a söylemiştim ama adam dinlemedi.
Boş boş yere öleceğiz ya. Aa, aa!
Ortaya atladı. Benim ben.
Allah'ım ya Rabbim.
Kanka şu yanları da kır bak. Bu şey gibi, maden olasılığı gibi.
Pis tilki.
Kazmacı iyice.
Bre. Ben ne yapayım? Aa, ben demir kazma yapabiliyorum.
Aa kanka Ender Ender Pearl kazmam olsa.
Dursun şimdilik. Bre. Öyle bir mod vardı hatırlıyorum. Kanka bana yanları da kaz diyorsun da yanlar kazınca bura görünmüyor mu? Burayı kazınca.
<laughs> Yok ben ama yine de şey oluyor. Daha iyi oluyor.
Şu yün ne alaka?
Belki üstte falan.
Ben yünü daha iyi fark etmedim ben.
Hmm,
Biraz önce fark ettim. Ne alaka? Bir gizemli bir şey var.
gün.
Dümdüz gitsek bir şey çıkacak demek ki.
Dikkat. <laughs>
Lapis mi gördüm ben, bana öyle geldi. Lapis gördüm, kayboldu, ışınlandı, TP attı.
Aa, şimdi yeşile gidiyoruz. Bence bu biyom ya da bölge. Aa, harbiden biyom olabilir ha. Burası jungle olabilir.
Bir dakika.
Adam biyomlara göre ayırmıştır bence. Bak burası plains ya da burası jungle, burası başka bir biyoma doğru gidiyor.
Bir dakika, nereye geldik? Bir yere geldik. Lan bizim geldiğimiz yere mi geldik?
Bak yeşil yün kanka, yeşil yüne geldik.
Bu ne? Kanka. Al. İki yeşil yün mü?
Aha. Bak bence biyom geçiyoruz. Adam biyomlardan
İki boyutlu mağara buldum. 2D.
dur geliyor. Bir de kanka yapı boşluğu var, adam araya daha kolay blok koyalım diye koymuş.
Altın var. Altın var. Altını alayım mı?
Demir kazma var mı ki?
Var.
Al, bir işimize yarar. Tamam.
Nether'a gideriz herhalde.
Yok kanka ben
Niye şu dünyayı oluştururken sen şu tuşa bastın ya, orada yazıyordu end, end bile diyordu ya.
etme.
End yazıyordu, görmedin mi sen?
Yo, görmedim.
Kanka adam o kadar uğraşıyor, bir tek bu dünyayı mı yapmak için uğraşmış?
Yok kanka ama ben eskiden bunu oynamıştım.
Hele ki ya.
Portal yaptığımda cam oldu. <laughs> Artık sen düşün olup olmadığını.
Ehem ehem ehem.
<clears throat>
Ben gene de yapacağım. İnat et.
Boşuna uğraşma, ben çok uğraştım. Emeğim karşılığı boş oldu. Aa, yapı boşluğu yok mu ya? Koymamış buraya. Aa. Kanka biraz kenara. İskelet ses geldi.
Ay. Aa, dungeon.
What the? Brr. Aa, aa, dondu.
Aa!
İçime pembe bir şey girdi.
Aa, kanka altta iki tane iskelet dip dibe. Gitme.
Ha bunlar şey. Aynen bunlar spawnların oksuz yay işte yaysız şey spawnladığı iskeletler. Bunlar elle vuruyor.
O nasıl lan? İlk defa görüyorum.
Evet böyle komutlar var kanka, böyle elinde yaylı moblar spawnlayabiliyor.
Kanka dümdüz kaz, dümdüz.
Aa beni itme. Ha açacağımız blok tamam. Ben de şu yönden.
Bir dakika lan. Bu nasıl dungeon?
<laughs> Bence değil ki. Spawnları bile nerede oldu belli değil.
Lan nerede lan benim sandığım? Belki burada gizlidir.
Bilmiyorum, aşağıda olabilir.
Ya aşağı gitmiyor burası.
Aa, harbiden bayağı çıkıyormuş ha. Adam fazla koymuş ve yine lan.
Bak bu laglardan artık ben şu bilgisayarı duvardan duvara mı vurayım? Camdan mı atayım? Hangisini yapsam kanka?
Arasa ver. O halleder.
<laughs> Ay, love.
What the?
Kazma. Kazma.
Kapatalım mı yoksa alalım mı? Aa, kafama damlıyor.
Bir dakika alalım ben buradan kova
Damlamıyor. Ha, damlıyor.
kır yedim.
Ucundan damlıyor. Kır yani. Helal.
Hayır.
Ne oldu? Aa, alamadım mı?
Bir tane meşalem gitti.
Harbi havuz mu vardı orada?
Evet.
Ha kanka dur. Lavı tahtayla buluşturacağım.
Aa altın.
Hayır. Kanka geldi.
Ah bu ne dibimde. Oh lavı kapattık oh. Allah seni.
Ya üstümüzde havuz var kanka.
Ay.
Bence ucundan bir bakalım da kapatalım. İlla ki bir boşluğu vardır.
Ah, ah, kapanmıyor. Kapattım. Yarısını kapattım.
Ben çıkıyorum buradan, yağdırıyorum bir yere.
Ay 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 düşüyordum.
O nereden çıktı?
Altı lava, altı lava haberin olsun.
Lan çıkmıyor.
Değilmiş.
Ha, gördüm.
Değilmiş.
Ah demir.
Neyse ben şu ocağı unuttuk. Ocak açık kaldı. Yanıyor bak altı.
Yansın yansın. Yandı yandı.
Doğalgaz doğalgaza şey geldi.
Patladı. Açık mı lan ora? Hadiymiş.
Harçlık mı? Harçlık mı var orada?
<laughs>
Nerede?
Yok. Açık mı?
Hayır.
Dur kanka. Ha, kömür sandım ya. Aa, çakıl geldi ya.
Speedrunlama zamanı. Minecraft 2 boyutlu ama speedrun.
Speed. Nasıl olacak?
Şimdi şarkı söyleme zamanı. Sandık.
Niye önüme bloklu ne? İlk demirlerim ha.
Vagon yapmamız lazım. Var şey.
Vagon var. Bir tane var. <laughs> Paylaş. Sen gidip gelene kadar ben beklerim.
Sandıklı şey vardı. Neydi o onun adı? Onun adı mı vagondu?
Sandıkla vagon. Kanka onu crafting'den, üretimden yapabiliyoruz. Yaptım hatta.
Yapsana şu sandığı götürelim.
Buna bu
Ama yukarı yol yapmamız lazım. Bu şimdilik burada dursun. Buraya bir bekle sen burada, ben geliyorum. Ben süt almaya gidiyorum, bekle sen.
süt süt mü?
Geleceğim. Geri geleceğim. Aynen geri geleceğim, bekle.
Ha.
Gidiyorum geliyorum hemen şimdi. <laughs> Kesinlikle geri geleceğim hemen 5 saniyede.
Aa. Şunu kırayım da bir. Ben de bir şeyler deneyeyim.
Başka şey var mı? Ray var mı başka?
17 tane, 18 tane var, 2 tane de algılayıcı var. Bunu da hız için falan.
O bize yeterse ben de salağım var ya.
Yani bir yerden bir yere kadar yeter belki.
Bir yerden bir yere dedik, bir yere geldim ben. Neredeyim?
Bilmiyorum.
Dürürüt, zınk. Ben de biliyorum ya.
Roller coaster.
Roller coaster.
Bir dakika, ray nasıl yapılıyordu?
Ray. Çubuk ortaya şey merdiven gibi yapıyorsun ama ortaya şey demir.
Ha, biliyorum biliyorum biliyorum.
Bakayım kaç.
Kenara yanlarda sadece demir.
Sağdan üstte ortadan.
Sağdan soldan üstten alttan.
Kanka bayağı demir yaptım şu an, bir zırh çekebilirim belki. Belki.
Bu arada o raylar bize yetmeyecek. Roller coaster yapma hayalin var ya.
<laughs> Etkili oldu.
Plan başarısız oldu.
Yok kanka, roller coaster öyle şey. Adadan bir yere bir yerden bir yere gitmek için dedim ben. Öyle o eğlence için değil yani.
O zaman iyi.
Yani otobüs gibi.
Kanka roller coaster yapsak zaten öyle olmuyor mu? İki boyutlu Minecraft'tayız şu an.
Yok zaten dümdüz böyle hani araba gibi olacak yani, araba gibi kullanacağız, anladın mı? Ben onu kastettim.
Ha, onu demiyorum. Roller coaster yapmak bile istesen zaten roller coaster dümdüz biyomdan biyoma geçmek için kullanılmış olacak.
Yapamayacağım.
İki boyutlu Minecraft'tayız dostum. Nasıl bir düşüncelerin var senin?
2D. Aa dur bizde.
2D boyutta 3D beyin. Bir dakika, biz hangi yündeyiz ben göremiyorum da onu.
Vallahi bakayım diyeceğim, bakamıyorum.
Sen oradan baksan sarıdayız. Aa, sen geliyor musun?
Bakamıyorum. Ah!
Aa, bir dakika Enderman.
Velet zombi atladı dibime. Nereden geldin lan sen? Velet seni. Hamza'ya döndüm.
Sen gel bana TP at bakayım.
Aa, ah.
Gel bakalım.
Gerek yok.
Bir dakika, bu donmuş.
Evet kanka, bloğun içinde kalıyor, birazdan ölecek o.
Ben
Hem de böyle ben öyle aldım.
bayağı ölmüyor bu.
Ölür ölür, bekle lan.
Aa, TP atamıyor bu.
Aa, demir buldum. Evet. Lan ya başlayacağım bu velet zombi.
Işınlanamıyor.
Gel lan.
İşte şansıma çıkmadı gözü.
Gel lan PvP. Bana çıktı. Bana çıkıyor.
Brr.
Şöyle kapatayım da. Öleceğim ya. Bir şey toplatmadım.
Kanka sen bekle dediğim yerde bekleseydin. Sandık orada.
Bir şey olmaz, alırız ileride zaten.
İçinde çok gereksiz şeyler var ama gene de.
Ah. Kanka bu arada bu üzerinde olduğumuz kısımda yün yok.
Sandık sandıktır, yapacak bir şey yok.
Burada yünü banlamışlar. Yün koymamış.
Bre.
Bre.
Kanka bir görüntü var. En yukarıdan sarı yünleri görebiliyorum. Ama sanki yünden bu yandaki bariyerler yünmüş gibi görünüyor böyle alttaki yün.
Lan. Abi şey öldü lan yukarıda. Sen de bakalım.
O örümcek. Ben gördüm. Ay ay.
Oh.
Aa, bak şöyle TP atma artık, korkuyorum. İnsan söyler. <laughs> Bu ne? Nereye geldik?
Tepat. Lan yayım nerede?
Bir yere geldik.
Aa, yayım gitmiş. Ulan buradan iskelet toplayacak. Abo. Artık zorunlu oldu.
Ben bir yere geldim ha.
Nereye? Sen komurları bırakmışsın burada.
Herobrine'in evi.
Ya benim yayım vardı.
Aa, Enderman. Enderman bu da hem de hareket edebilen Enderman.
Hareket.
Aa, karşıya zıplayamadım. Yukarı doğru kazıyorum ben, nerelere geçtim.
Eyvah, iskelet var. Naneyi yedik.
Aa, lag lag.
Benim baltam var. Senin neyin var? Creeper var. Ve evet, insan.
Biz lag'a
Aa, neredeyim?
Creeper patlıyor, zombiden ölüyorsun.
<laughs>
Ay! Enderman sandım.
Enderman böyle mi geliyor? Direkt önüne.
Kanka teleport atıyor bir de şey siyah üstün. Ay, ay, yukarı çık, bir kat yukarı. Bir tık yukarı.
Kanka bir dakika.
Aa.
Aa. Arkadaşlar artık video buraya kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. İkinci bölümü de çekeceğim, merak etmeyin.